Türkiye'nin nitelikli iş gücü mesleki eğitim merkezlerinde yetişiyor. Mesleki eğitim merkezlerimiz gençlerimizin donanımlı bir meslek sahibi olmasına imkan sağlarken, işverenlerimize de sektörlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücünü yetiştirme olanağı sağlıyor. Peki, mesleki eğitim merkezlerinin işletmeler açısından avantajları neler? Eğitim süresince öğrencinin iş kazası ve hastalık sigortası primleri devlet tarafından karşılanır. İşletmeler tarafından dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerine asgari ücretin yüzde otuzundan, on ikinci sınıftaki kalfalara ise asgari ücretin yüzde ellisinden az olmayacak şekilde ödenen ücretler devlet katkısı olarak işletmeye geri ödenir. Eğitimden sonra aynı iş yerinde çalışma hayatına devam eden öğrenciler, işletmelerin mal ve hizmet üretim süreçlerinin devamlılığını sağlar. Öğrenciler haftada bir gün okulda teorik, dört günse işletmede pratik eğitim alarak kurum kültürüne uyum sağlar. Siz de mesleki eğitim merkezleri aracılığıyla sektörünüzün ihtiyaç duyduğu genç yetenekleri bulabilir, eğitim programının sunduğu avantajlardan faydalanabilirsiniz. Gelecek mesleki eğitimde.